Bir gazete nasıl olur da üç milyon liraya yakın bir reklamı verir Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı seçilmesin diye. Yeni Şafak gazetesinden söz ediyorum. Hangi demokrasi, hangi etik değerler, hangi ahlaki değerler? Sen gazetesin, beni övmek zorunda değilsin. Lehime yazı da yazmayabilirsin. Ama objektif olmak zorundasın. Kalemini, iradeni saraya ipotek etmemek zorundasın. Facebook hesaplarından üç milyon liraya yakın bir para harcıyor. Benim için harcıyor. Benim seçilmemem için harcıyor. Bu nasıl bir gazetecilik anlayışıdır? Nasıl bir ahlak anlayışıdır? üç milyon lira parayı nereden buldun sen? Kim sana verdi o parayı? Buradan çağrı yapıyorum. Maliye Bakanı, Hazine ve Maliye Bakanı'na çağrı yapıyorum. Dürüst bir insansan, ahlaklı bir insansan o üç milyon lira parayı nereden buldu ve nasıl o harcamaları yaptı? İnceleyeceksin. İnceleyeceksin. Ahlaklıysan, erdemliysen. Bir gazete böyle bir şey yapabilir mi? Elinde bütün vergi, veriler var. Hatta eleştirinin ötesine hakarete varan bir sürü laflar var. Dava açacağım. Ama Yeni Şafak gazetesinin ne mal olduğunu da bütün Türkiye'nin bilmesini isterim. Yalan haber, iftira üzerine haber yapan bir gazete gazete olur mu Allah aşkına? Bu kadar ahlaksızlık olur mu? Geçen hafta kalemini satan demiştim. Gazeteciler, bazı gazeteciler çok sert bir ifade olduğunu ifade etmişlerdi. Doğrudur. Belki öyle bir ifade kullanmasam da olurdu. Ama iradesini ipotek eden, saraya ipotek edenler varsa bunu eleştirmek de benim en doğal hakkımdır. Gazeteci gazeteciliğini yapacak. Siyasetçi de siyasetçiliğini yapacak. Elbette gazeteci eleştirebilir. Beni beğenmek zorunda da değildir. Ama bir kan davasına dönüştürüp hakaretler ve yalanlar üzerinden Facebook hesaplarına özel olarak belli paralar ödeyerek bu çalışmaları yapmayı gazetecilikle bağdaştırmıyorum. Bunu herkesin bilmesini isterim. Değerli arkadaşlarım, İstanbul bizim için de, Türkiye için de, dünya için de önemli bir merkezdir. Erdoğan boşuna söylemiyordu. İstanbul'u kaybeden Türkiye'yi kaybeder diye. Evet, oylarını iki bin ikideki rakamlara indirdik. Yüzde otuz beşlere, otuz dörtlere indirdik. Ne olursa olsun hala ben İstanbul'u nasıl alabilirim? İstanbul'un rantından nasıl faydalanabilirim arayışı içinde. Belki unuttuk. Telefon edip İstanbul'un kupon arazilerini benim bilgim dışında satamazsın diyen oydu. İstanbul'un kupon arazilerinin sarayla ne ilgisi var diyeceksiniz. İstanbul'un kupon arazilerinin Erdoğan'la ne ilgisi var diyeceksiniz. Haramzadelerin bir özelliği vardır, doymazlar. Çünkü onlar sürekli yolsuzluk yaparlar. Haramzadeler doymazlar. İstanbul'da Ekrem Başkan kazandıktan sonra bir miting yaptık. Mitingden sonra İstanbullu bir işçi bana şöyle bir mesaj atmıştı. İlk kez biz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı hepimizi toplayıp bir mitinge götürmedi.
Öyle yapıyorlar. Belediye otobüsleri bedava, metrolar bedava, vapurlar bedava. İnsanları taşıyorlar, zorla mitinge geleceksin. Gelmeyenleri sizi işten atarız diye tehdit ediyorlar. Ama biz hiç öyle bir şey yapmadık. Ahlakımız buna el vermiyor. Erdemimiz buna el vermiyor. İnsana saygımız buna el vermiyor. Aynı şeyleri yapmak için yola çıktılar. Ve daha düne kadar biz İstanbul'a ihanet ettik diye kendi itirafı var. İstanbul'a ihanet eden demek ki ihanete doymamış olacak ki ihanete devam etmek istiyorum diyor. Aç tavuk kendisini buğday ambarında görürmüş. Hiç kimse merak etmesin. Sultanahmet Camii'nin, Sultanahmet Camii'nin o görkemli yapısını bile ranta teslim ettiler. Gökdelenler, milyarlık daireler, köşeyi dönmeler, beşli çeteler, uyuşturucu baronları. Bütün bunların tamamının İstanbul'da yaşandığını gayet iyi biliyoruz. Şimdi İstanbul'a kabus gibi çöken o beşli çetelerden, baronlardan İstanbul'u temizlemeye çalışıyoruz. Ahlakı egemen kılmaya çalışıyoruz. Değerli arkadaşlarım, ekonomide ne kadar halkın zor durumda olduğunu hepimiz biliyoruz. Bugün asgari ücret açıklandı. on bir bin dört yüz iki lira net. Bu rakam makul bir rakam mı? Beni şaşırtan Türk İş Başkanı buna hiç itiraz etmemesi. Makuldür diyor bu rakam. Öyle anlıyorum ben. Oysa aynı Türk İş'in yaptığı bir açıklama var. Bekar bir çalışanın yaşama maliyeti on üç bin dört yüz otuz dokuz lira. Asgari ücretli on bir bin dört yüz iki lira alacak, evli iki çocuklu diyelim. on bir bin dört yüz iki lirayla ve kiralardaki bu artışlar da varken bununla geçinmeye çalışacak. Ama bir işçinin, bir kişinin çalışma yaşam maliyeti on üç bin dört yüz otuz dokuz lira olacak. Ve siz buna itiraz etmeyeceksiniz. Bu doğru değil. İşçinin hakkını ve hukukunu korumak her şeyden önce sendikanın görevidir. Eğer sendika iradesini saraya ipotek etmişse sendikacı olmaktan çıkar. Onun adı hukukta sarı sendikacılıktır. İşin Türkçesi budur. Biz söyledik. Öyle olağanüstü bir artış yapmayın, tamam. Makulü nedir? on beş bin lira civarında bir şey verirsiniz. Yani bir işçinin, bekar bir çalışanın yaşam maliyetinin en azından bir parça üstünde olsun. Bu da kabul görmedi. Dolayısıyla işçinin hakkını ve hukukunu savunmak yine bize düştü. Şimdi gelelim esas, esas meseleye. Çok sık tekrar edilen bir sözcük var. Beka. Nedir beka? Bir beka sorunumuz var. Hatta bazen derler Kılıçdaroğlu bir beka sorunudur. Kılıçdaroğlu efendim bir milli güvenlik sorunudur diye söylerler. Beka nedir? Önce buradan başlayalım. Bir devletin toprak bütünlüğünü, ahdi hukukunu ve anayasal düzenini iç ve dış tehditlere karşı koruması suretiyle hayatiyetini devam ettirmesi bekadır. İç tehditler, dış tehditler, toprak bütünlüğü, anayasal düzeni, bunları korumak bir bekadır. Devletin varlığını koruyacaksınız. Devletin saygınlığını koruyacaksınız. Devleti ezdirmeyeceksiniz. Devlet saygın olacak. Devlet koruyucu olacak. Kemal Tahir'in dediği gibi devlet ana olacak. Vatandaşının üzerine titreyecek. Bayrağını koruyacak vatandaşıyla beraber. Saygınlığını koruyacak. Budur devletin bekası. Türkiye'de bir beka sorunu var mı? Evet, Türkiye'de bir beka sorunu var. Çok açık ve çok net söylüyorum. Özellikle son Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Erdoğan'a oy veren vatandaşlarıma seslenmek istiyorum. Türkiye'nin gerçek anlamda bir beka sorunu vardır. Bir, eğer devleti yöneten bir kişi mal varlığı dolayısıyla teslim alınmışsa, mal varlığı dolayısıyla kendisine yönelik eleştirilere tek cümle dahi kuramıyorsa o kişi teslim alınmış kişidir. Ve o kişi eğer devletin en tepesindeyse Türkiye için bir beka sorunudur. Devleti yöneten kişinin mal varlığı dışarıda. Biz bilmiyoruz ama onlar biliyorlar. Nerelere yatırdıklarını biz bilmiyoruz ama onlar biliyorlar ve tehdit ediyorlar. Kızdırma, senin mal varlığını açıklarız. Tek bir cümle dahi kurulamıyorsa bu ülkede bir beka sorunu artık oluştu demektir. Söylemesi gereken cümle ne? Araştırmazsanız namertsiniz. Bizim verilmeyecek hesabımız yoktur. Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhurbaşkanıyım. Beni böyle asla tehdit edemezsin demesi gerekirdi. Demedi.